Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Biz bugün metreyle boyayacağız. Bir de metreyi ölçeceğiz.
Evet. Merhaba arkadaşlar. Ben Yasemin Avcı. Bugün sizlerle duvar yapımının nasıl olduğunu paylaşacağız. Şimdi kullanılacak malzemeleri gösteriyorum.
İşte burada.
Strafor çıtalar. Bunların iki metresi üç T L'ye satılıyor.
Bu da
Bir falçata, bir silikon, bir silikon tabancası, metre, makas ve kalem ve Asya Bora gibi yardımcılar lazım. El sallayın.
biz tamirciyiz.
<laughs>
Tamirciyiz.
Tamirci misiniz siz? Boydan boya ölçtüm. Ee, üçte birini alt kısma, üçte ikisini üst kısmı olarak düşündüm. Ee, onun için yetmiş beş santim alt kısma vereceğim. Ancak yetmiş beş santim çok altta gibi geldi gözüme. O yüzden on santim yukarı alıyorum. Yani totalde seksen beş santime alttan ölçerek her bir yerine tık atıyorum. Şimdi her ne kadar ölçmüş olsak da bu e, gönyede sıkıntı çıkacağı için ben bir tane böyle bir e, perdeliğim vardı. Onu çıkardım. Mutfaktaki perdeliğimi. Bunu buraya gönye olarak kullandım. Yani şöyle ölçüp düz mü duvar ölçüsü diye ölçtüm. Diğerlerini ona göre ölçü almış oldum. Böylece yamukluk da ortadan kalkmış oldu. Eğer sizin duvarınız da beş metre ise siz de orantılı şekilde beş kutucuk aralarında bir metreyi ortalayarak bizim gibi elli altı santim çıta, elli altıya elli altı, aralarında otuz yedi santim olarak yapabilirsiniz. Şimdi bu işlemin en zor yanı bizce bu çıtaları çizmekte. Hemen göstereceğim. Evet arkadaşlar, şimdi normalde bu çıtaların böyle dikey kesilebilmesi için bir aparat varmış. Ben e, Bauhaus'tan sipariş verdim ancak gelmedi. Muhtemelen kapalı.
Bu şekilde kesiyoruz ki diğer iki e, çıta birbiriyle öpüşebilsin diye. Bu da bu e, simetriyi oluşturuyor. Bunu ben nasıl e, çözdüm? Zaten e, olayın en zor kısmı buydu. Şimdi ben dört santimi burada e, gördüğünüz sizin de bir e, fayansınız varsa buradan dört santimi baz aldım. dört santim, dört santime bir çizik attım. Aynı şekilde karşısına da bir çizik attım. Buradan da dört santim işaretledim. Buradan da dört santim işaretledim. Şimdi her, her biri kırk beş santimlik bir açı oldu. kırk beş santimlik açıyı e, önce çıtamın bir yanına sol tarafa, bir yanını sağ tarafa olarak düşüneceğim. Çünkü her iki yanına böyle kesersem birbiriyle yine öpüşmez. Bir yanı sağa bakmalı, bir yanı sola bakmalı. Onun için şimdi çıtamı buraya yerleştiriyorum. Buradan bir çizik atıyorum. Buradan da bir çizik atıyorum. Sonra düzgün bir şekilde falçatam ile bunu böyle kesiyorum. Bakın bu tarafı böyle kesilmiş oldu. Şimdi diğer tarafı böyle kesemiyorum. Kesersem yine aynı hizada ilerlemiş olacak. Bu sefer bu tarafı bu şekilde ayarlayarak çapraz olarak kesiyorum. Bu sayede kesmiş olduğum çıtalar birbiriyle öpüşüyor. Ee, işlemi biz bu şekilde ilerledik. Önce çıtaları kare kare kestik. Sonra e, yerlerini ayarladık, çiziklerini attık. Sonra aynı anda falçatayla kestik. Sonra yapıştırma kısmı çok basit. Alırken akrilik silikon almanız lazım. Çünkü yapıştırıcı özelliği, temizleme özelliği var. Anneciğim çekil, Aslı çekil. Böyle akrilik silikonu ince bir tabaka halinde sıkıyoruz.
Sonra yapıştırıyorum.
Sonra ortasına da sıkı tutması için bir öpek sıkıyoruz. Sonra da istediğimiz bölüme yapıştırıyoruz. Biz bu bölümü hallettiğimiz için şimdi üst tarafta Bir bölümümüz mevcut. Daha önce gördüğünüz üzere biz bunu çizmiştik. Bu şekilde yapıştırıyoruz. Ee, tutar mı, hemen düşer mi diye korkmayın. Çünkü koyar koymaz yapışıyor.
Baba ben de yapsam ben de yapmak istiyorum.
Boya büyük oyun oynuyor. Oyun büyük. Senin oyunun, ben sana dedim git telefon telefonumu al. Orada oyna demedim mi ben sana?
Ama oynamak istemiyorum.
Ben sana bu oyunu orada oyna dedim. Orada oyna dedim mi?
Tamam.
Erkek.
Ama ben o telefon, ben telefon istemiyorum.
Ne istiyorsun sen, dayak istiyor musun?
Hayır, hayır.
Dur artık tabletin yok herhalde. Var götür o zaman bize.
Ama yüküm sonsuza dolu. İnternetim bağlanıyor, açılıyor.
Bunların yapıştırma kısmı en basit kısım. Önemli olan duvarınızı ölçmek. Ölçtükten sonra ölçünün çizgilerin arasına göre kesip hepsini birden yapıştırmak. Yapıştırmak beş dakikanızı alıyor ama öncesi biraz uzun bir işlem.
Tabletim nerede? Tabletim. Tablet.
Az üşümdür.
Şarkı dolmuyor.
Her iki köşesini birbirine yapıştırmak için biraz bu köşeyi akrilik silikon yapıştırıyoruz.
Dolmuyor. Baba ben de ne oynuyor?
Biraz
Ne oynuyor?
bu köşeye
Baba bak.
silikon yapıştırıyoruz. Her işlem sonunda ben elimi yıkadım. Yapışkanlığı diğerine geçmesin diye. Önceden duvara çizmiş olduğum çizgi hizasında yapıştırma işlemini yaptım. Her yapıştırma işleminin ardından dur anneciğim. Köşelerini siliyorum. Kurumadan önce temizlenmesi için. Daha önce hazırlamış olduğum
Baba.
Ver.
Benim oyunumun ismini yazar mısın?
kötü.
Evet arkadaşlar, şimdi biz bu çıtaları yaparken totalde duvarımızı e, ölçtük. E, duvarımızın üçte bir kısmını alt taraf olarak düşündük. Ama e, bir on santim ben yine yükselttim. yetmiş beş santim yerden e, yükseklik olarak bu çıtayı çektik. E, ortadaki e, kutucukları da biz yaklaşık elli yedi santimi elli yedi santim şeklinde yaptık. Ara boşluklarını
Anneciğim şuraya yapabilirsin.
otuz altı santim yaptık. Tabii şöyle, bizim duvarımız beş metre uzunluğunda. Biz beş e, kutucuk yaptık. beş kutucuğu da her bir metrenin içine sığdırdık. O yüzden
Sen bebek misin? Bibiş. Bibiş. Geç.
Köpek misin? Köpekler beş
Oraya geçer misin benim kızıma?
Bebekler de beş takmaz. Ne? Bebekler beş takar. Çocuklar beş takmaz.
Evet arkadaşlar, çıta uygulamamız an itibariyle bitti. Saat şu an tam olarak on iki. Ee, biz yapmaya beş civarında başladık. E, yemek yedik. Ondan sonra yemekten sonra bir mola verdik. Sonra tekrar başladık ama sonuç güzel oldu. Ee, değdi mi? Bizce değdi.